3, 2, 1.
Vay. <laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
İyi misiniz?
İyi misiniz?
Keyifler nasıl?
Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bizim keyifler iyi de Efe'nin keyifler.
Pek yerinde değil. <laughs>
Neden derseniz arkadaşlar, bugün Efe'yi ilk defa dişçiye götüreceğiz biz. Bir bakalım dişimizde bir problem var mı yok mu?
Yani aslında ilk defa dişçi değil.
Var.
Ortodontist görecek yani dişçi dışında.
İşte.
Yani diş hekimi dışında bir de ortodontist görecek. Diş yapısında bozukluk olan arkadaşlar. Hani biliyorsunuz bazen diyorsunuz ya Efe'nin ön dişleri tavşan gibi duruyor.
Anne başlayalım mı?
İşte başladık ya zaten. İşte doktor onu görecek. Bakalım Efe'ye neler söyleyecekler veya neler yapılacak hiç bilmiyoruz. Efe'nin hiç keyfi yok arkadaşlar.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ama ondan önce ne yapmamız lazım? Bir güzelce karnımızı doyurmamız lazım. O yüzden biz şimdi yüzen bir restoranta gidiyoruz.
Restoranta geldik.
Hadi gidelim bakalım.
Restoran bir gemi.
Anne.
Balat'tayız.
Efendim? Hayır hayır, deniz olmaz.
Tamam deli misin?
Baksanıza çok yakın bir de deniz burada.
Aman aman Efe kaymayasın. Burası derin çünkü.
Çok derin. Gözükmüyor.
Bakın şurada sultan kayıkları varmış.
Ha, evet sultan kayıkları. Hadi biz de yüzen gemi şeye gidelim.
Bizim gideceğimiz yerde şurası arkadaşlar.
Restoranta gidelim. Hadi gelin.
Neyi bekliyorsun? Kaçma planların varsa asla. <laughs> Hayır, buraya gel Efe. Herkes bir yere koşuyor. Sultanların kayıkları böyle mi oluyormuş?
Sultanlar buna biniyormuş görüyor musun? Emir kayığı gördün mü?
Ha?
Ne kadar güzel değil mi?
Efe kaçma, buraya gel dedim sana abla.
Efe.
<laughs> Ya, saklandı güya, görünmüyor sanki. <laughs> Nasıl ikna edecek Tubi'yi, dur bakalım. Arkadaşlar Efe birazcık tedirgin. Çünkü bir tane dişi sallanmadan üstte bir dişi daha çıkmış. Onu acaba çekerler mi çekmezler mi ki çekseler de aslında hiçbir acısı yok. Ama o şu anda ilk defa böyle bir deneyim yaşayacağı için birazcık korkusu var. Ama o korkuyu atlatacak gidince eminim. Nereye gitti abi?
O kadar.
Kaçtı mı?
Evet.
Tutun onu, kaçmasın bir daha. Tamam mı?
Ben yardım istiyorum. Tut diyorum diyor ki ben kendim yürüyeceğim. <laughs>
Bildiğiniz arkadaşlar denizin üstünde bir restoranta gidiyoruz. Şuraya bak, çok güzel. Dümen falan var. Hadi gelin hadi. Tamam mı? Hadi yemek yemeye gidelim mi artık? Herkese afiyet olsun. Afiyet olsun Efe. Emir bak, patateslerim burada. Bunları ne yapacağız? Kuşlara atacağız.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım gençler.
Teyzen gene gelmiş. Emir oraya gitmeyin.
Sağ olun. Hadi bakalım gelin.
Hadi balıkları atalım bunları artık. Hadi ya tamam, kavga yok. Bunun için bile kavga ediyorlar ya. Bir tane at bakalım gelecek mi?
Geliyor kuş. Düşüyordum neredeyse, yemin ediyorum.
Abla ne yapıyorsun?
Baksana şuraya.
Emir dur. Anne bu denize atlayacağım diyor.
Heh. Hani?
Kızım bir tane kuş görmeli ki gelsin, böyle olmaz.
Ha bak orada. Ya benim istediğim martılar ya.
Martılar orada kaldı, orada.
At o zaman sen. Ha geliyor. <laughs>
Atacağız.
Atın hadi. Siz de atın. Heh. Tamam al at hadi.
Bir tane martı gelse hepsi gelecek de.
Atın gelirler sonra. Gelip yerler belki. Balıklar yer en kötü ha.
Ne yapalım? Gel ileride belki kuş görürüz. Gelin bakalım. Devam edelim.
Ah ben gördüm.
Orada var galiba, gel.
Şuraya koyalım.
Bırakmazsan ben seni götürmeyeceğim.
Oğlum.
Bırakalım tamam.
Emir sen yedin doydun ya. Emir yemek.
Emir saçma kuşları bıraktık onları, gel buraya.
Hadi bırakalım gidelim ki gelsin kuşlar hadi.
Hadi geç kalacağız hadi. Geç kalacağız hadi.
Hadi yürü bakalım. Ahmet neresi? Mutluluk.
<laughs>
<laughs> Ama anneciğim bu sağlık.
Buldum.
Biliyorsun değil mi?
Ne var şu küçücük dişimden ne olabilir?
Küçücük değil işte, problem orada. <laughs>
Küçücük bir şeydi.
Zurnanın zırt dediği yere. Efe, Efe'ye bak Efe'ye. Duaya başladı. <laughs>
Hadi gelin.
Hadi yürü bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Efe ya.
La ilahe illallah.
Abla la ilahe illallah diye başladı. Hadi bakalım karşıya. Ay Efe gel ne olur ya, hadi gel.
Ya vallahi istemiyorum ya.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Değil kapalı. Gel değil kapalı değil gel.
Efe gel gel.
Girmemiz için kapalı diyor.
Kaçamayacaksın Efeciğim. Korkma, bir şey yok. Biliyorsun değil mi? Annem hiçbir şey yok. Korkma tamam. He?
Bakmıyor.
<laughs> Yaslan bakalım. Aferin. <laughs>
Ne söyleyeceğim sana?
Bir şey yok, bir şey yok. Dur bakalım.
Yok, şu basit bir şey. Şimdi göreceksin, gel.
Şu an hiçbir şey yok. Tamam mı? Bak doktor abi gösterecek sana.
Değil mi?
Gördüm bak, muayenede hiçbir şey olmadı.
Çok basit bir şey. Şimdi ama <laughs> Canım biz eğleniyoruz burada.
<laughs>
Sen bilmiyor musun?
Bak gördün mü? Bak Efe.
Canım gel bakın.
Bak Efe şimdi gösteriyor abi.
Alt dişler geride.
Evet.
Alt çenemiz geride. Üst çenemiz önde.
Hı hı.
Arada boşluk var.
Evet.
Görüyorsunuz.
Evet.
Üstteki dişlerimiz de öne fırlamış.
Hı hı.
Hareketli aparat takıyoruz. Kendisi bu aparatı çıkartıp takabiliyor. Bunlar.
Bak kendin çıkarıp takacakmışsın onu.
Evet. Genişletme yapıyoruz.
Hı hı.
Böyle kendisi takıyor. Sadece bu öndeki tel gözüküyor. Kapattığı zaman alttaki dişini kaydırarak öne getiriyor. Burada bir step var.
Bunu evde kendisi mi kullanacak?
24 saat takacak onu. Sadece yemek yediği zaman çıkartıyor. Yemek haricinde 24 saat takıyor. Uyurken bile.
Hadi gel bakalım.
Şimdi bu
Evet gel teyzenin yanına gidelim. Korktuğun gibi miydi?
Hiçbir şey yapmadılar ki.
E işte bu kadar, daha ne bekliyorsun ki? Şimdi ne dedi doktor?
Ben dedim ki
Doktor abi ne dedi gördüm. Bak düşün Efe, bak bana bir dakika. Biz şuradaki dişler var ya hani bak şurada. Şunlar hani üstteki, biz onun sorun olacağını düşünürken o hiç sorun değil dedi. Alttaki düştüğü anda o gelecek. Tel tedavisiyle dedi o en fazla 3 aylık işlem dedi. O direkt düzelecek dedi.
dişi çıkartabilir. Dişi en son okulda çıkardım bam diye.
Hiçbir şey olmadı, gördün işte.
Diş çıkartmakta bir sorun yok.
Hadi gel bakalım yürü teyzenin yanına. Abla Efe kalkalım, arabada anlatayım ben sana, tamam.
Tamam hadi. Burası kalabalık oldu baya.
Hadi bakalım. Evet biraz kalabalık, hadi gidelim.
Hadi bakalım. Dolaba çarpma. Dolap orada. Heh. İyi günler. İyi günler. Dur, arabalar geçiyor.
Çabuk çabuk çabuk. İyisin değil mi? Keyifler 10 numara.
Hadi geçelim.
Hadi gidiyoruz. Abla şimdi doktor ne dedi biliyor musun? Efe'nin kemik gelişiminde çenesi gerideymiş.
Evet.
Ön dişleri de bundan dolayı öne geliyormuş. Yani üst üste değil dişleri.
Hı.
Bunun için bir tedavi uygulanıyormuş. Bu da tel değilmiş. Tam yaşında gelmişiz.
Yani 9 yaşında olan diş bozukluğu olan arkadaşlar hiç o zaman geciktirmesinler.
Aynen öyle, tel tedavisi değil. Sadece bir damaklık tarzı bir aparat takılacakmış.
Biliyorum damaklıklar nasıl.
Onu da 9 ile 12 ay arasında kullanacakmış ve o zaman hafif zaten bu ön dişleri de düzelmeye başlayacak.
İnşallah.
Kemik tedavisini tamamladıktan sonra tel tedavisi, ama tel tedavisi 13 yaşta başlıyormuş. Şu an istesek de olmaz. Mesela biz Efe'nin bak şu üstte iki tane sağ ve solda şey var abla.
Gel.
Dişleri var. Hem süt dişi var. Bak abla gel bak.
Dur bakayım Efe. Emir bir dakika dur.
Bak şimdi abla bak.
Emir arabalar gelir canım gel.
Bak abla hem süt dişi bak hem altta hem üstte.
Ha.
Mesela biz bunu çeker sandık, doktor dedi ki hiç gerek yok, merak etmeyin o düşecek dedi.
Anne bak şunlardan da çirkin dişimden dolayı herkes ona tavşan diyor.
Tamam süper.
Çoğu okulda tavşan diyor.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Ama tedaviyle.
Ben de senelerce tel taktım biliyor musunuz? Yani çok uzun süre tedavi gördüm. Biz Emir'i alalım konuşacağız. Bir Emir'i alalım.
Tamam tamam hadi.
Emir gel aşkım
Haydi bakalım arabaya biniyoruz.
Girişimi yapacağım. Aga girişi.
Aga girişimi ne oldu? Keyfin yerine geldi.
Bir dakika bir çekilin. Kafamı vurmadan git.
Aga girişi yaptı.
Arabam. Anne eve gitmeyelim.
Ya Allah'ım ya. O şarkının devamı anne eve gitmeyelim değildi Emir. İstanbul'un bitmeyen trafiği.
Şimdi ne
Böyle
Evet.
yapıyoruz?
İstanbul'un bitmeyen
Şimdi ne yapıyoruz? Ne zaman yaptırıyoruz?
Aa, dur.
Ne oldu?
Emir. Anneciğim Efe onu anneciğim yatır, boynu ağrır öyle.
Uyudu mu? Ah anne. <laughs>
Heh, bacağı.
Şimdi bir şey söyleyeceğim gençler. Ne yapacağız? Ne zaman yaptırıyoruz? Efe dişleri ne zaman gidip şey yapacaksın, düzelttireceksin? En kısa sürede bence yaptırmalısın.
Şimdi şöyle bir şey var. Babayla konuşacağız akşam.
Tamam.
İnşallah baba da tamam derse en kısa sürede gidiyoruz.
Hadi bakalım inşallah. Ağzına o kalıp alırken çok gıcık bir şey biliyor musun? <laughs> Oyun hamurunu düşün böyle sanki oyun.
Ben onu tükürürüm.
Tükürürsen olmaz, ağzının kalıbını alamaz.
Evet.
Hayır. Şimdi sana bir şey sormak istiyorum.
Efe peki.
Gitmeden önceki duygularını biliyoruz değil mi? Korkuyor muydun?
Ya, tabii korkuyordum gitmeden önce. Bak ben şey zannettim. Şu dişleri dedim ki herhalde çekecekler. Cart diye <laughs> çekecekler.
Cart diye. <laughs>
Oğlum cart diye niye çeksinler ya?
Cart çekecekler zannettim iki dişi. Oradaki şey öğretmen <laughs> diyorum.
Doktor.
Doktor
Nasıl heyecan yaptıysa. <laughs>
hiçbir şey demedi orada onlara. Yani dedi ama şöyle dedi.
Efe onun kafası ay Allah'ım nasıl uyudu? Efe kendine doğru çek, bu tarafa doğru yatsın. Emir bu tarafa doğru yat oğlum. Heh, yat öbür tarafa Emir. Heh, aferin Emir. Yat oraya doğru, <laughs> yatamadı ki.
Salya sarmış.
Tamam. Şimdi sorumu soruyorum sana. Senin gibi dişçiden korkanlar varsa onlara vereceğim mesaj ne olur?
Arkadaşlar ilk önce şunu demek istiyorum. Hiçbir şey yapmadılar. Yani hiçbir şey yapmadılar derken sadece öyle ağzını aç, şu dişlerime falan baktılar. Sonra dediler işte damaklık takacaksın dedi. Damaklık da değil, neydi onun adı? Bir bobs bir şeydi.
Bir
Ne bobsuydu? <laughs>
Sünger Bob.
Bobs muydu?
<laughs>
<laughs> Vallahi ben hatırlamıyorum.
Bobstu. Yeşil bir şeydi. Tabii renklisi varsa da siyah alalım.
Oğlum. <laughs>
Oho, biz diyoruz Efe nasıldı o neyin derdinde.
O hala rengin peşinde. Yani korkmaya gerek yok arkadaşlar kısaca.
Yok hiçbir şey yapmadılar da damaklığı takarken de hiç acımayacak dedi. Bence de acımaz.
Efe ben sana bir şey anlatacağım. Arkadaşlar dinleyin. Efe şimdi diyor ya hani ağzımın kalıbı alırken ben diyor bir anda tükürürüm diyor. Ben size gerçekten ne yaptığımı anlatayım mı?
Tükürürüm.
Benim ağzımın kalıbı alındı. İlk ortodonti tedavisi gördüğümde ağzımın kalıbı alınacağı zaman ben koydukları o macun gibi şeyi bana fazla geldi. Ve ben doktorumun yanındaki asistanın yüzüne diye
Ay.
Çok fena ama kızın yemin ediyorum annem vardı yanımda.
Ciddi misin?
Kızın camları falan şey oldu ama çok şey kızdı. Hani ben üzülmeyeyim diye tamam ablacığım üzülme falan yaptı ama ondan sonra kız kesin işi bıraktı.
Küçük müydün o zaman?
Ben onu çok göremedim yani.
<laughs>
<laughs> Kız genç bir kızdı ama
Ben olsam direkt şöyle derim. İstifa ediyorum. Çıkıyorum bu işten.
vallahi istifa etseydi yeriydi yani. Kız hiçbir şey söylemedi bana ama ben çok utanmıştım gerçekten de 12 yaşındaydım ya yani.
Evet, utanmana gerek yok.
Vallahi.
Biraz daha kussaydın. <laughs> Çok utanmışsın.
Anlatan da kabahat ya. <laughs> Anlatan da kabahat yemin ediyorum.
Arkadaşlar biz ilerleyen süreçleri inşallah şimdi babayla konuştuktan sonra zaten sizlere de göstereceğiz. Bakalım ne olacağını ne olmayacağını zaten bundan sonrasında göreceğiz. Umarım gerçekten iyi sonuçlar alırız ve bu problemi ortadan kaldırmış oluruz.
İnşallah. Zaten yapılırken de o tedavi başladığı zaman da inşallah çekip size gösteririz. Böyle problemi olan arkadaşlar varsa dişle ilgili en azından fikir sahibi olurlar.
Hem 9 yaşında olanlar bence direkt 9 yaşında gitsin. Çünkü oradaki doktor da 8 değil 10 değil 9 dedi.
Ben 12 yaşında mesela gitmiştim.
Evet.
Biraz belki geç kalmıştım, bilmiyorum.
Emir ne oluyor?
Emir niye öyle yatıyorsun oğlum?
Pozisyona Bir dakika, onu uyandırayım mı?
Uyur gezer.
Aa Emir, kartçıya geldik. Burada bir sürü kart var.
Bence ne yapalım artık?
Emir dondurmacı.
Emir bir sürü Oreo'lu dondurma var burada.
Emir markete gidelim mi? Efe o bayılmış. <laughs> Arkadaşlar Tubi mağazaya girdi. Biz de parka geldik. Efe top oynuyor biraz. Emir de kaydıraktan kayıyor. <laughs> Şimdi kart alacağız. Karttan sonra Tubi bizi alacak. Eve geçeceğiz sonra. Koş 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 koş.
O kaydırak şey başardı. Salıncak bileceğim mi? Evet. Başardı gel.
Sen sallanacak mısın?
Salıncak gerçekten yamuk ama.
Evet. Anneciğim dursun gidelim artık. Teyze gelmiş, tamam mı? Hadi bakalım gidiyoruz teyzenin yanına.